Dostlarım, size de söz verdiğim gibi artık video serimize başladık. Sektöre kimler ne katıyor, kimler ne katamıyor, bunların hepsini sizlere bilgilendirici bir şekilde anlatacağım. Şimdi çok sorulan sorular arasında Türk mutfağı nereye gidiyor diye bir soru geldi ve ben bununla ilgili şunu söyleyeceğim. E, iki bin altı yılıydı galiba, bir dergi röportajımda şunu söylemiştim. Türk mutfağı reçete sistemine geçmezse Türk mutfağı yerinde saymak zorunda kalır. Ve günümüz yirmi iki bin yirmi üçteyiz. Hala böyle bir sisteme geçemedik. Bunun sebepleri şu. Bugün İtalyan, Fransız mutfaklarına baktığınızda bir kitapla dünyanın neresine giderseniz gidin reçeteler birebir uygulanıyor ve doğru sonuçlar elde ediliyor. Türk mutfağında kişiye özel, ustalığa göre, usta çırak ilişkisine göre çıkan yemekler olduğu için hala günümüzde eğer bir mekanın ustası işi bırakmışsa lezzet mi değişiyor deniliyor ya, işte bu reçete sistemine geçmediğimiz için kaynaklanıyor. Gelecek nesillere ya da sizden sonraki nesillere bir şey aktarmak istiyorsanız bunu artık reçete sistemine güncellememiz lazım. Eğer biz bunu güncellemezsek maalesef ki bizden sonraki gelen jenerasyon daha şanssız bu konuda. Çünkü Türk mutfağını seven bir kitlenin olmadığını görüyoruz. Çünkü yeni jenerasyon daha çok bu dünya mutfağı saçmalığına heves ettiği için birazcık daha Türk mutfağı gerilecek gibi gözüküyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Türk mutfağı reçete sistemine geçilmeli mi, geçilmemeli mi? Yoksa Türk mutfağı reçete sistemine geçmezse kaybımız ne olur? Türk mutfağı reçete adı altında reçete sistemine geçerse kazancımız ne olur? Bunları yoruma yazın. Eleştirmek serbest ama